Bunu şu yıldızı yapıyoruz bugün. Bunu da gösterelim. beş tane sekize sıfır boncuk aldık. Bunu alıp çift kat iple yapıyoruz. Ee, Miyuki üç boyutlu e, yaptığımız zaman kasıyor. Kastığı zaman ipi kesiyor diye çift kat bu modelde çalıştık. Onu şöyle bir bağlıyoruz. Şöyle bir bağlıyoruz. Bir bağlama da biraz zor yaptık. <laughs> Şimdi bir içinden şöyle iki tane ileriye gidelim. Her aralığın arasına birer tane boncuk koyuyoruz. sekize sıfır boncuk koyuyoruz.
Şimdi bunu yerden mi koydun?
Öncelikle her aralığın arasına
Şurası buraya geldin ya, ben bunu buradan girip buradan çıktım. Böyle gösterdim.
birer tane koyuyoruz.
Neyse, koydun şöyle koydun, koydun şimdi ya.
Hemen arada aralarının içine beş boncuk yaptık, dizdik ya, her boncuğu iki boncuğun arasına bir boncuk ekliyoruz.
Değil mi? E bunu bundan çıktım. Yukarıdan koyacağım. En son başladığın yere geldiğinde oluyor da onu dedim. Tamam koy şimdi. Burada. Evet, evet. Yukarıdan. Ya.
Şimdi bu şekilde
Ha, ilk başladığın yere gelince iki tane boncuk geliyor da onu demek istedim ben. Ya sonra bunu
hepsinin arasında olacak. Yuvarlak işlerimizde biliyorsun çift en son bittiği zaman çift çıkıyoruz. Çift çıkamamışsak eğer orada bir yanlışlık olduğunu anlayalım.
düzelt düzelt düzelt. O köşeleri oturttur böyle düzgün yamuk olmasınlar.
Tamam mı? Yani bu çift kat olduğu için de bunlara dikkat edelim.
Şöyle olsun. İkinciyi daha güzel yaptım ben.
Bunlar birbirlerine de dolaşıyorlar.
Şunu böyle yaptın ya.
Bak.
Bak biliyor musun? Bak böyle yamuk gibi duruyor bak.
Göstermek istesek gösteremeyiz.
Şunları daha oturttur.
Böyle video çekerken görünüyor oluyor böyle şeyler.
Şuradaki köşeleri şöyle. Bak böyle düzgün üst üste gelsin.
Bu şekilde böyle hepsinin arasına koyduk.
Şurada yaparken düzgün düzgün gel.
Tamam mı?
Büyük ya boncuk. Heh.
Sonra şimdi ikinci yerlerini hazırlıyoruz. Şuradaki yerleri hazırlıyoruz. Şuradaki ringaları. İkişer tane alıp araları dolduruyoruz. Şu ikisinin arasını dolduruyoruz. İki tane alıp bir buradakini yapmıyoruz. Şu tepe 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 çıktı ya en son ikinci katta yaptığımız. Onlara İkişer tane, iki tane boncukları
Okey.
şöyle oturtturuyoruz. Oralarda ring oluşturuyoruz.
Tam senin oldukça. Sekizi tam yapacağız. Sekiz de bitiyor iki taraflı. Evet. İki, dört, altı, sekiz.
Şu şekilde. Bak sona geldik. Yine iki tane boncuk gördük. Gördün mü? Mesela olduğumuzun içinde ipimizin olduğu yeri görüyoruz. Bir tane atlayınca bak gördün mü? İki tane görünüyor. Normalde o şekilde görünmüyor. Şimdi bu sıramızı bitirdik. Ringalarımızı oluşturduk. Sultan o şeyi alayım.
Ah.
O görünsün. Şuradaki ringalarımızı oluşturduk. Şimdi içerisine miyukilerimizi P O T olarak oluşturacağız. Önce ringalarımızı burada iki tane boncuk aldık. Hemen önünde içinden geçiyoruz. Önündekinin içinden geçiyoruz. Bu şekilde. Bir tane miyuki alıyoruz. Normal hemen karşıdaki önündekinden geçiyoruz. Yeri hazır zaten. Bu ikili ipi de böyle düzenli ikisini de çekelim. Birisi orada kalır falan, görüntüsü olur. Tamam mı? O görüntü olmasın. Bak böyle kontrollü. Mesela o bazen böyle te- terse de dönüyor. Anlamıyorsunuz. Onu kontrol edelim oturttururken. Oldu çünkü. Yaparken arkadaşlar da. İki tane aldık. Hemen önündekine ringayı koyduk. Bir tane yaptık. İçine girdik. Hızlı hızlı onları yapalım. Bütün boncukların yerleri belli. Yani o kırmızı koyacağımız yer belli. Ringamızı yaptıktan sonra bak şu arada P O T işlemi yapılacak. Aa, uçuyor boncuklar. Hayırdır? Bir tane miyukiyi de oturtturalım. Biraz ipi uzun çalışıyoruz ama sonra bu kolaylık oluyor. Bir türlü bize bir daha eklemek daha sıkıntılı oluyor.
Hem çift katlı hem uzun olunca biraz zor gidiyor işimiz ama güzel iş çıkıyor sonuç olarak. Üç, iki taraflı şöyle bir boncuk güzel çıkacak. Şimdi böyle oturtturuyoruz. Her seferindeki işimiz güzel görünsün. Şimdi burada ringayı yapıyoruz. Burada konuyu anlayacaksın şimdi. Şimdi peyote devam. Bak, kırmızının içinden geçiyoruz. Gördün mü ipi nasıl kontrol ediyoruz? Serbest bırakmıyoruz yani ipi. Hem buradan bak hem arkadan şöyle kontrol ediyoruz. Gördün mü? Burası peyote oldu. Bunlar ringa olacak. sekiz tane ringa görene kadar ilk tarafı yapıyoruz. Sonra kapatma işlemini de çekeriz. Atarız bizim gruba.